Kime ne? Devasız aşkına mahkumsam, pranga benim, hüsran benim, gam benim..! Hasretiyle tutuşsam da buram buram, gülce benim, hücre benim, aşk benim..! Kime ne ulan, kime ne?! Varsın sessiz çığlıklarla savrulsun gülcelerce akgüllerim..! İsa Muhammed aşkına, sevda benim, çeken benim, çile benim, dert benim..! Kime ne ulan, kime ne?! Susuyorsam sinemdeki yarama, yara benim, yar benim, döş benim..! Yanıyorsam aşk ile sevdama, alev benim, ateş benim, döş benim..! Kime ne ulan, kime ne?! Tutuşup küle dönsem de yarın aşkına, dönen benim, dökülen benim, kül benim..! Savrulsam da yerlere aşk ile, savrulan benim, tane benim, toz benim..! Kime ne ulan, kime ne?! Kime ne?!